Herkese merhaba arkadaşlar. 12 Ocak Salı Kocaeli programıyla bir aradayız. Kocaeli'de arkadaşlar 6 tane koşunun olduğu bir program var ki Kocaeli'nin altılısı da birinci koşuyla beraber saat 6'da başlamış olacak ki ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Kocaeli programı için değerlendirmeye çalışalım. Kocaeli programı akşam koşacak ki gündüz programında Adana var arkadaşlar. Ben yine Adana ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında Adana koşacak, akşam programında Kocaeli var. Kocaeli'nin de altılısı birinci koşuyla beraber saat 6'da arkadaşlar başlamış olacak. Maiden bir koşu var. 4 yaşlı Arapları 1500 metre mesafe kumda izleyeceğiz arkadaşlar günün bu ayağında. Burada artık uzun süredir bahsettiğim 6 numaralı Dilcan her ne kadar sık koşturulduğunu düşünsem de üzerindeki Burak Averbak'la beraber çok iyi bir uyum sağladılar. Son startlarında etkili işler yapıyorlar. Ben bugün için şanslı olacaklarını düşünüyorum yine. Burak Averbak idaresi start alacak olan Safkan'dan etkili bir koşu bekliyorum. Kazanma noktasında gün ilk ayağı için arkadaşlar benim biraz daha ön plana çıkaracağım rakip Safkan olacak. Rakibi noktasında ise 8 numaralı İncili Zehra, 2 euro avantajı da olan Safkan Ayhan Kurşun idaresinde start alacak ki son yarışlarında etkili form yakalayan Safkan'dan iyi bir saf koşu gelecektir. Muhakkak kuponlarımızda bulundurulmalı. Yine 9 numaralı Özgeyel önemli bir turbo yavrusu. Çok önemli bir pedigrisi var ama pedigrisinin hakkını verdiğinde söylenemez arkadaşlar. Önemli bir dediğim gibi Safkan ama ne yazık ki koşularında çok istediğimiz seviyeye gelemedi. Yine de etkili olacaktır. Kadir Tokaçoğlu idaresinde ben yine kazanma şansının oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum günün ilk ayağı için. Ben de arkadaşlar özellikle 6 numaralı Safkan öncelikli, rakibhanesinde 8 ve 9 diyorum. Hatta yeri olanlar için 4 numaralı değerinde enteresan bir yarış yapabileceğini, Sinan Özen idaresinde ters bir yarış çıkartabileceğini düşünüyorum. Sürpriz arama noktasında varsa yerimiz bütçemiz dahilinde bu Safkan'da bir çarpı atabiliriz. Günün ilk ayağını arkadaşlar tekrardan sıralama vermem gerekirse özellikle 6 diyorum. Rakibhanesinde 8-9 ve sürpriz arama noktasında da 4 numaralı Safkan şanslı gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te bir koşu izleyeceğiz ki 4 ve yukarı Arapları 1700 metre mesafe kumda start alacak. 13 tane Safkan'ın start alacağı bu koşuda son startını kazanan güzel de bir sürprize imza atan ki kaliteli bir safkanda olduğunu düşündüm. 1 numaralı Buğulu Göz yine etkili bir yarış yapacaktır. Alican İnci idaresinde iyi koşmasını beklediğim safkan konumunda. Kaliteli safkan 2 numaralı Cahit Ağa her ne kadar son yarışlarında isteneni koşamamış olsa da Tolgahan Keresteli idaresinde ben bugün için ters bir yarış yapabileceğini, grubun müsaitliği söz konusu olduğunu düşünüyorum. Ağır kilosuna rağmen Serden geçer arkadaşlar. Sercan Tırpan idaresinde yine ilerlemiş yaşına rağmen bence kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan. Son olarak yerimiz varsa da 11 numaralı Peksoy'un oğlu.
Bu tarz koşuları seviyor. Görkem'le beraber start alacak olan bu safkandan da uygun kilosuyla beraber ters bir yarış gelebilir arkadaşlar. İhmal edilmemesi gereken safkan konumunda gözüküyor. Dengeli bir grup olduğunu düşünüyorum arkadaşlar günün ikinci ayağının. 1, 2, 5 ve 7, 1, 2, 5 ve 11 numaralı safkanlar ben de biraz daha öncelikli bu 4 safkanı yazalım. Daha sonrasında varsa tuttuğunuz safkanlar eklemeye çalışalım. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da izleyeceğimiz 5 ve yukarı Arapları 2000 metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşuya 8 tane safkan start alacak. Gruptan 2 tane safkanın ben biraz daha farklı olduğunu düşünüyorum ki bunlardan biri 2 numaralı Tumbulağım. Beğendiğim bir Odinan yavrusu olan safkan yetenekli aprantisi Fırat Arslan idaresinde kazanma şansı yüksek gözüküyor. Muhakkak değerlendirilmeli. Rakibhanesinde ise 3 numaralı Güçlü Kan yine bu safkandan da yine etkili bir koşu bekliyorum. Son yarışlarında iyi bir form yakaladı safkan. Bugün için müsait grubu değerlendirecektir diye düşünüyorum. Dediğim gibi ben de 2 ve 3 numaralı safkanlar öncelikli. Bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında varsa tuttuğunuz safkanlar ekleyin arkadaşlar ama dediğim gibi 2 ve 3 numaralı safkanlar ben de biraz daha öncelikli olacak günün bu 3. ayağı için. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te bir koşu izleyeceğiz. 3 yaşlı İngilizleri 1800 metre mesafe kumda startı alacak 6 tane safkanın start alacağı bu koşuda her ne kadar gruptan ağır kilolu gözükse de 1 numaralı Karaoğlan'ın arkadaşlar Ayhan Kurşun idaresinde ben bu grubu geçeceğini düşünüyorum ki safkan son startında mükemmel bir koşu çıkardı. Yarışın her yerinde hakimdi ki sonlarda çok etkili geldi ve kolay kazandı. Buradaki birçok rakibinde olduğu bir grup o gün için. Safkan oldukça formda. Ben yine üzerinde bulunan yetenekli binicisi Ayhan Kurucu'nun idaresinde günün arkadaşlar 4. ayağında kazanan safkan olmasını bekliyorum. Burada eğer ki yana illa at yazmak isteyen arkadaşlarımız varsa 3 numaralı Olivia'yı ve 5 numaralı Thanos'u arkadaşlar geniş kuponlarda değerlendirilebilir ama dediğim gibi 1 numaralı Karaoğlan'ın ben de çok öncelikli bu safkan günün bu ayağında arkadaşlar kazanma noktasında çok çok şanslı gözüküyor. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise şartı 4'te koşacak dişilere has olacak bir koşuda 4 ve yukarı İngilizleri 1800 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 7 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkanın yeterli olacağını düşünüyorum ki bu da 4 numara arkadaşlar Savli Panet olacak ki önemli bir Leoner temsilcisi olan safkan birçok kez çok daha önemli gruplarda erkek rakipleriyle bile çok önemli mücadeleler verip son yarışını zaten kazanan bir safkandı. Bugün için kıstıraklara, dişilere has olacak bu koşuda daha etkin koşacağını düşünüyorum. Rakiplerine özenen daha kaliteli bir safkan olduğunu düşündüğüm 4 numaralı Savli Panet'in arkadaşlar Kadir Tokaçoğlu idaresinde kolay kazanmasını bekliyorum. Dediğim gibi günün 5. ayağında bu safkan bende geçilmez kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakabilir arkadaşlar günün 5. ayağında. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te bir koşu izleyeceğiz. 4 ve yukarı İngilizleri 1400 metre mesafe kumda start alacak 14 tane safkanın bir araya geldiği bu koşu için 9 numaralı Beyzadem artık o istenen koşuyu yapsın diye bekliyoruz arkadaşlar. Çok kaliteli bir safkan, önemli bir Toruk Makto yavrusu olan safkan Ayhan Kurşun idaresinde uygun kilosuyla beraber her şey lehine gözüküyor. Kazanma şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Ben muhakkak kuponlarda bulunsun.
İyi bir koşu gelecektir diyorum 9 numaralı Beyzadem'den. Rakibhanesinde ise 10 numaralı Marakris olacak gibi Halil Karnus yavrusu olan Safkan yine Harun Kılıçarslan idaresinde beğendiğim bir jokeyle etkili bir koşu yapacaktır. Yine ben şanslı olacağını düşünüyorum. Yani 9 ve 10 numaralı safkanlar günün son ayağında arkadaşlar. Ben de özellikle ön planda olan safkanlar olacak. Bu iki safkanı muhakkak kuponumda bulunduracağım. Daha sonrasında biraz daha burada sürpriz arama noktasında 1 numaralı Michael Knight, 2 numaralı Pamuk Baba'yı, hatta 4 numaralı Akdağ Fırtınası, 6 numaralı Atiba, 7 numaralı Green gibi safkanları geniş kuponlarda arkadaşlar bütçem dahilinde değerlendirmeye çalışacağım. Ama dediğim gibi özellikle 9 ve 10 numaralı safkanları ben de çok öncelikli. Bu iki safkanı yazalım. Daha sonrasında varsa arkadaşlar yine tuttuğumuz safkanlar Kocaeli programının son ayağı için değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar Kocaeli ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdi arkadaşlar herkese yarın için bol şans diliyorum.